Biz aşığız kör değiliz. Ver bir selam al merhaba. İki yar değiliz.
Şöyle. Bunu böyle toparlaya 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 hızlı bir şekilde kendi kendini imha ediyor böyle.
Oluyor?
Dibini kazıyor.
Sen dedin çatalla yap diye.
Ha, dibine de mi batıyor?
Aha.
Dibine batırmasana.
Oğlum ben şaka yaptım ya.
Şöyle.
Bir kere daha bük, bir kere daha bük. Sonra da münasip bir yerine.
Herkese merhaba gençler. Bugün Likya yolunun hazırlıklarını artık tamamladık. Yarın yola çıkıyoruz. Size biraz bugünden bahsedeceğim. Öncesinde bir çanta hazırlayacağım. Birlikte bunu bir göreceğiz. Ne koyuyorum içeriye, kaç ton kaldıracağım da gideceğiz. Önce bunu göreceğiz. Ondan sonra akşama bir organizasyon var. Ona katılacağız derken keyifli bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi video çok uzun olacak. O yüzden biraz hızlı geçerekten şöyle size bir tanıtım yapayım. Bu arada arkadaşlar sesimi Boya'nın VM3D mikrofonuyla alıyorum şunla. Likya yolu boyunca da yanımda olacak. Umarım sesim iyi geliyordur. Şuradan sesi alıyor. Güzel bir alet. Umarım sesim iyidir. Artık ses sorunu, ses sorunu, ses sorunu dediniz. Gittim. Uzaktan neydi o? Bluetooth'lu mu? Kablosuz kulaklığı aldım. Paşalar gibi videomu çekmeye çalışıyorum şu an. Arkadaşlar öncelikle şurada bir 70 artı 10 80 litre bir sırt çantamız var. Bu sırt çantasını daha önceki videolarda da göstermiştim. O yüzden çok detaylı anlatmayacağım. Onun yanında neler götürüyorum bunları göstereceğim. Şimdi Likya yolu dediğimiz yol arkadaşlar ortalama 500 kilometrelik bir yol. Batonlar mutlaka olmalı. Özellikle tırmanışlarda destek alabileceğiniz batonlar mutlaka olmalı. Bu yüzden 2 adet batonumu aldım. Şurada bazı geceler ateş yakarız, fırsat olur ya da çok üşürüz bir şey olur diye bunun başlığı da var. Bir ateş yakma aparatı aldım. Gramajına baktım, çok ağır bir şey değil, o yüzden yanıma aldım. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü yağmura gidiyoruz, fırtınaya gidiyoruz. Ateş yakmak çok kolay olmayabilir. Bu yüzden de böyle yakabileceğimiz bir aparat almam gerekiyordu arkadaşlar. Sonra ana temel malzemelerden devam edecek olursak Husky'nin Falcon modeli var. Burada bir aslan parçası var. Ağırlık olarak 4 kilo civarında. Ağır ama dediğim gibi arkadaşlar Akdeniz bölgesi müthiş fırtınalar olacak. Bunları kaçırmayın, mutlaka izleyin. Müthiş fırtınalar olacak. Bize böyle aslan gibi bir çadır lazımdı. Biraz ağır olacak ama taşıyacağım artık, yapacak bir şey yok. Burada Makalu Annapurna -30 uyku tulumu var. Bundan da bahsetmiştim. Şunu gösterecektim size, bunu gösterememiştim. Bu da arkadaşlar şişme mat.
1.95 boyunda 600 gram ağırlığında bir şişme mat. Bunları da tabii çadır kurduğum zaman, atıyorum ilk gün nerede kalacaksam çadır kurduğum zaman size çok güzel hepsini tek tek gösteririm. Şurada Jack Wolfskin'in montu var. Çok fazla kışa kaldığımız için arkadaşlar yağmur acayip yağacak. Bu yüzden kışlık donanım gerekiyordu. O yüzden kışlık donanımla yola çıkıyoruz. Şurada bir tane yağmurluğum var. Bu hem çantayı hem de kendini koruman için panço tarzında geniş bir yağmurluk. Bunun bir güzel yanı da bunu böyle kendi cebine dolduruyorsun. O güzel oluyor. Nasıl mesela? Şöyle. Bunu böyle toparlaya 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 hızlı bir şekilde kendi kendini imha ediyor böyle. Böyle kendini imha eden bir yağmurluk. Bir tane gömlek aldım. Olur da Likya yolunda düğüne derneğe denk geliriz. Düğünlere katılırım diye bir tane gömlek aldım. Kaç tane tişörtüm var? Şu atlet tarzı bir şey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tişört var. Bunların ikisini elemem lazım. 5 tişört götüreceğim. 2 tane pantolon var. Bir de bacağımdaki var. 3 tane pantolonum var. Uzun kollu 1, 2, 3 tane var. Çorap 13 tane var. Şurası şöyle çorap yığını. Şurada da renkli renkli iç çamaşırları. Powerbank'ler. Bu powerbank'lerden daha var. Şu an doluyorlar. Şişme yastık. Bu da çanta için. Ola ki dehşet yağmur yağıyor. Akdeniz bölgesi çok yağmur alan bir bölge kışın. Akdenizler bilir, Antalyalılar özellikle bilir. Bu da çantanın kılıfı. Çantayı hem kendime yağmurdan korumak için kılıfım var. Hem de çantaya ekstra bir kılıf var. İçindekiler çünkü ıslanırsa tekrar kurutmak eziyet olur diye çantaya ekstra bir kılıf aldım. Şurada ayakkabı koku gidericisi. <laughs> Bunu almam şart mıydı? Hatırla şunu. <laughs> Bunu almam şarttı arkadaşlar. Çünkü benim ayaklarımda problem yok ama giydiğim ayakkabılarda her zaman bir problem vardır. O yüzden koku olur. Bu da ayakkabı günlük kullanacağım ayakkabı koku gidericisi. Şurada bir buff'ım var. Bu böyle ipince sanki elimde yokmuş gibi bir buff. Bir de nefes alabilen yüzeyi var şöyle. O yüzden çok rahat ettirecektir beni diye düşünüyorum. Çadırım için bir adet lambam var. Şöyle bir basit lamba. Şurada bir pijamam var. Evet, 70 yaşında bir dedenin pijamasıyla aynı. Öyle seviyorum ben de. Ne yapayım?
Şişme yastığımı gösterdim. Termosum var şurada. Buna muhtemelen sıcak atıyorum bir kahve yaptığımda bunu içini doldurup yolda böyle keyifli keyifli kahve içerek giderim diye düşünerek aldım yanıma. Biraz ağır ama yapacak bir şey yok. 2 adet şortum var arkadaşlar. 2 tane şort. Umarım sesim şu an iyi geliyordur ya. 2 adet tepe lambam var. Neden 2 adet tepe lambam var? Senin 2 tane mi tepen var diye sormak isteyebilirsiniz. Bilmiyorum. Öyle. <laughs> Neden 2 tane tepe lamba var? Biri bozulur bozulur ne olur ne olmaz diye. Çok da ağır aparatlar değil. Bak. Likya yoluna gidiyorum ya, böyle oram buram kalktı. Bak bak ne almışım. Ne aldığımı da bilmiyorum. Okuyacağım şimdi size. Pamelo kurusu. Arkadaşlar şimdi kahvaltıyı böyle aman yumurtalar, ballar, çörekler yapamayacağımız için, sırtımızda taşıyacağımız için mesela kuru incir aldım sabah kahvaltısı için. Kuru incir aldım. Arasında atacağım şöyle 2-3 tane cevizi. 3 tane bundan yapacağım, yiyeceğim. Al sana bomba gibi kahvaltı. Doğru mu Mehmet abi?
Aynen.
Daha iyisi olamaz. Efendime söyleyeyim şöyle kuru dut aldım. Dut kurusu. Bunu da böyle çerez niyetine aldım. Yolda göme göme giderim. Smart Q3 var. Yolda size daha kusursuz videolar çekmek için. Saç tokalarım, kamera aparatı, yedek taban. Bunlar da yedek tabanlarım arkadaşlar. Yolda çünkü ayda bir değiştirmem lazım. Yani yolu 2 ay olarak kestiriyorum gözümde. Yavaş yürüyeceğiz çünkü. Ayda bir tanesini de diğerini çöpe atıp buna geçerim diye düşünüyorum. Bir tane şöyle Baba Fingo bir bıçağım var. Bu hem işte odun kesmek için. Testere, cep testeresi. Bu da yine odun için. Bu tabi bıçak mutfakta falan da kullanılacak. Bir tane de şurada ön göğüs çantam var. O da hızlı almam gereken eşyalar. Nedir mesela? Tütün. <laughs> Yola gidiyoruz. <laughs> Hızlı almam gereken eşya nedir? Telefondu, şuydu, buydu. Hızlıca cüzdanım, müzdanım hep önümde dursun diye koyacağım eşyalar. Şimdi bu eşyaları arkadaşlar çantaya doldurayım. Bir de size çantanın dolu halini göstereyim. Sonra biraz sohbet edelim. Haydi. Arkadaşlar çanta biraz ağır oldu. Şöyle bir göstereyim size. Yani hem video çekeceğim, YouTube'a video çekeceğim, hem yürüyüş yapacağım, hem de kış ayında yapacağım, hem de full rota yapacağım gibi şeyler, fonksiyonlar bir araya gelince çanta ister istemez ağır oluyor. Bu yüzden de ne yapacağız? Arkadaşlar Likya yolu iptal. <laughs> Değil değil. Bu yapacak bir şey yok. Taşıyacağız. Yani bunu böyle taşıyacağız ama dev. Yani şu an 15 plus. Doğru mu Mehmet abi?
Evet.
15 plus. Bu arada size kameramanımı göstereyim hemen.
Selam dostlar herkese.
Evet.
Mehmet abi biliyorsunuz yıllardır karavanla geziyor böyle. Şimdi de rica ettim, dedim abi beni bir videoya çeksen sana zahmet diye.
Kameraman yapıyor.
<laughs> Kameraman yaptım onu.
Evet.
Abi söylemek istediğim bir şey var mı? Instagram adresini merak ediyorum ben.
Sana güzel yolculuklar diliyorum kardeşim. Instagram adresim bir kılıç arkadaşlar. Bir nokta kılıç.
Hani Silverado Indigo çekmiştim, hatırlıyor musunuz onu? Böyle 7-8 video aşağıdadır. O karavanın sahibiydi eskiden. Şimdi onu verdi, başka bir şey aldı. Velhasıl arkadaşlar bir kılıç Instagram hesabı. Şöyle bir şey var, dediğim gibi çantam hakikaten çok ağır. Ama buna yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bir sürü fonksiyon var. Hepsi bir araya gelince ağır bir çantayla gitmek zorunda kalıyorsunuz. Ama minimum 15 plus. Minimum. Birazdan bir tartı martı bir şey bulursam birinde tartmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Haydi geçelim.
Lazım bir şey lazım. <laughs> Böyle masalar oluyor ya böyle hani alt ayakları böyle yanan masalar oluyor ya. Onlar çok iyi olur.
Gücenme hey Sofu Baba, gücenme hey Sofu Baba. Biz aşığız kör değiliz, ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, giden derviş gören hacı. Ho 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 meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, giden derviş gören hacı. Adem olan Adem sever, Adem olan Adem sever. Adalete boyun eğer, kul hakkı dünyayı değer. Cahile uyar değiliz, kul hakkı dünyayı değer. Biz cana kıyar değiliz. Hudey hudey pir aşkına, biz içeriz yar aşkına. Adaletsiz padişahın canavar girsin köşküne. Ho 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 meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar konar göçerler, giden derviş gören hacı. Gider kul mahsuni gider, gider kul mahsuni gider.
Gider hakka tavaf eder. Benim bildiğim bu kadar, cahile uyar değiliz. Benim bildiğim bu kadar, cahile uyar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar konar göçerler, giden derviş gören hacı. Ho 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 meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, giden derviş gören hacı. Hudey hudey pir aşkına, biz içeriz yar aşkına. Adaletsiz padişahın canavar girsin köşküne. Ho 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 meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar konar göçerler, giden derviş gören hacı.
Bravo.
Eyvallah, sağ olun.
Ağzına diline sağlık.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ya gece nerede başladı, nereye gidiyor belli değil. Sabah çantamı düzenledim. Sonra Mehmet abinin doğum günü oldu. Yeterli düzeyde sıvı tüketildikten sonra şu an saçıma keratin yaptırmaya karar verdim. Emre kardeşimiz de saç... <laughs> Emre kardeşimiz de benim saçlarımı çok beğendiği için, değil mi Emre?
Evet.
Bir keratin yapalım senin saçlarına dedi. Kendisi kuaför. 34 yıllık kuaför. Başladık mı Emre?
Başladık.
Emre şimdi bu keratin saçın neyine ne yapıyor abi? İlk defa ben yaptırıyorum da.
Saçını parlatıyor, canlandırıyor, dokusunu yeniliyor.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah.
Yani yeniden doğuş diyelim buna yani.
Yok canım.
Tabii ki canım.
Ne diyorsun ya?
Esat diyorum.
Sıvı sabun sürüyormuşsun gibime geliyor ama bana sadece. Vallahi bak.
Yok bak markasına bak bak.
Sıvı sabun şişesine de koymuşsun.
Brezilya fön keratin.
Hmm.
Kalite kalite, marka marka.
Keratin mi? İyi marka mı yani?
Harika.
Allah aşkına.
Tabii canım. Avrupa'dan geldi.
Yani şimdi ben bunu yapıp yıkayacağım mı?
Evet. Yalnız tarama şeklimizi gösterelim lütfen. Tarağımız olmadığı için.
Nasıl tarıyoruz?
<laughs> Bir karavancının
Aa, ne o?
Çatal.
Şaka yapıyorsun ya.
derisine derisine yedir.
Aa oğlum dibine.
Dipten dipten böyle ha. Dibine girsin iyi olur.
Aa!
Oh, elleme iyi oldu.
Şey mi?
Ha.
Yıkadın mı o çatalı?
Yo.
<laughs>
<laughs> Sonra da üstüne bir daha yiyecek <laughs> sürdükten sonra.
Akşam yemek yediydim bununla. He. Keratinli.
Oğlum yavaş lan, öyle de olmaz ama.
Hacı abi çatalla tarıyoruz ama ne yapalım Allah Allah.
Vallahi anasını ağlattı saçımın.
Elleme iyi oldu.
Of vallahi mı? <laughs> Oldu mu diyorsun?
İyi oldu iyi. Ve Basto'da çalışmaya başladı.
Allah Allah. Oo, Webesto'nun önünde de bir fön çekersen şimdi benim saça.
Aslan aslan. Aynen.
Webesto nereden üflüyor?
Aşağıdan üfle bak yerden.
Ha şimdi oraya eğiliriz. Orada da bir fön çekersin.
Oraya eğilirsin. Hı. Sen şu saçı tutar mısın şuradan?
Ne güzel koktu.
Harika ya. Ben mi?
Şuradan ha şöyle tut. Şu yok yukarı yukarı ha.
Şöyle mi? Şurayı mı? Şurayı.
Hı.
<laughs> Keratinli keratinli. Oo.
İmkanlar dahilinde.
Emre karavanda yaşıyor. Bu karavan onun karavanı. Aynı zamanda karavanda da kuaförlük hizmetleri veriyor. Ama olabildiğince ilkel şartlarda. İşte çatalla tarar, eliyle yedirir falan, böyle bir sistemi var.
Çatalla falan. Evet, evet.
Bu ensemden aşağıya bir şey damlıyor gibi hissediyorum.
O şey keratin işte harika. O işlemi uyguluyor yani şu anda Allah
Harika. Allah Allah.
Beyaz montun üstüne leke bırakır mı?
Yok bir şey olmaz.
Beyaz montumun üstü de
Monta da bakım yapmış olur.
<laughs> Montun da zaten evet her leke var.
ne yediğimi şuradan görebilirsiniz. Bugün menüde ne vardı?
Monta da bakım yapıyor.
Montu da bakım yapıyor. Harika. Saçlarım dolgun gösterecek yani.
Evet.
O Likya yolu öncesi arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi yağmur, çamur çok. Oğlum kopardın ama
Yok lan kopmuyor.
Likya yolu öncesi bir bakım yaptıralım dedik. O yüzden mütevellit böyle bir <laughs> vallahi billahi ya.
<laughs> Sabah bir uyanıyoruz saçlar yok. Şu an hiç güven vermiyorsun Emre.
Aa bu tüy dökücüymüş.
<laughs> Rahat yürürüz.
Kış günü üşürüm ya.
Evet aslında bu kışkırtma videosu falan.
<laughs> Gerçekten kışkırtmış olursun beni. <laughs>
Çok havalı oldun ha.
Harika ya.
Birden değiştin.
Allah aşkına.
Evet.
Nasılım?
Acayip bir şey oldu.
Havalı.
Emre çatal olmadı ya. Vallahi bak.
Ya ne yapalım Allah Allah.
Ne oluyor?
Çadırın üstünde sen dedin çatalla yap diye.
Saçımın dibini kazıyor.
Ha dibine de mi batıyor?
Aha.
Hey.
Dibine batırmasana.
Oğlum ben şaka yaptım ya.
Şöyle.
Bütün kafa derimi kaldırdı ya.
Yo yo.
Onunla yemek yiyecek. Vallahi yemek yiyecek onunla.
Yerim ben bir şey olmaz.
Bak.
Senin saçına değmiş. Hı. Hı.
Oo,
Aman da aman.
Ya sen var ya.
keratinli keratinli.
Lan.
Allah, Allah seni.
<laughs>
Hı.
Brezilyalı futbolcuya çevirdin beni vallahi.
Vallahi da işini severek yapıyor
Tamamdır.
Alman futbolcu.
ya.
Siz keratin yaptırmayın. Gözlerimin hali bu. Oh, yanıyor hala gözlerim. Gençler çadırı kurdum. Şimdi sıra matımda. Matı da ilk açılışta size şöyle bir göstereyim istedim. Ondan sonra içine kuracağım. Gösteririm demiştim çünkü. Şimdi bunu bir açalım bakalım nasılmış matımız. Şişme mat. Ben biliyorum da size de bir göstereyim. Rengine yanaraktan aldığım bir şey. Yere sürtmeyeyim, şöyle dursun. Böyle ağzınızı kaçırdığınızda hava kaçırmıyor. Osu iyi. Güzel de başım döndü. O huyu iyi. Tamam, bunu da tekrar yerine çaktık. Şimdi bunu biraz şişme, yaklaşık 6 santim kalınlığında bir şişme. Boru kanallı kanallı böyle. Şimdi bunu çadırımın içine sereceğim ve bu akşam bundayım. Boyu 1.95. Memnun kalacak mıyım kalmayacak mıyım bu akşam? Yarın haber veririm. Şuradan gireyim.
Şimdi de uyku tulumunu sereyim. Uyku tulumum beni bu yolculukta en çok zorlayan şey olacak. Makalo Annapurna epey ağır bir tulum. Beni en çok zorlayan şey olacak. Bayağı ağır ama arkadaşlar kışın Likya yürümek bence hiç kolay olmayacak. Çünkü hava şartları soğuk, fırtınalı. Haliyle de taşıdığın ekipmanlar da ona göre oluyor abi. O yüzden ağır, yani yazın ipincecik bir uyku tulumuyla gidebilirsin ama kışın durumlar öyle olmuyor. Eşek ölüsü gibi şu. Bu da ayağın içine, uyku tulumunun içine takılıyor. Ekstradan ayak sokmak için bir yer. Bence çok güzel düşünülmüş bir alet. Bunu da serelim yerimize. Şimdi arkadaşlar çadırım Husky Falcon model. Bunun zemini 10 milim, tavanı ise yani dış brandası ise 6 milim. Naylon ve polyester. Bunu taşımak zorundayım. Neden? Çünkü Akdeniz bölgesi kışın acayip fırtınalı ve yağmurlu bir bölge. Bu yüzden mecburen bunu taşıyorum. Ağırlık olarak 4 kilograma yakın ama en azından yağmur geçirmiyor, fırtınayı hissettirmiyor vesaire vesaire. Tabii ki her çadır fırtınayı hissettirir de bu da elinden geldiğince dirençli bir çadır. Bir de şöyle bir şey var. Aslında yağmur geçirmemesi için bakın buralara hep iplerini gerdim ben bunun. Bütün ipleri böyle tam yay kıvamında gerili. Oradan görülüyor mu bilmiyorum ama yay kıvamında gerili. Çadırı iyice gerersen yağmur geçirme olasılığı o kadar azalır. Ama çadırı sen bu ipleri kurmaya üşenirsen, şu kazıklarını çakmaya üşenirsen çadırda böyle suyun birikebileceği yerler olur. Ne bileyim şurası şöyle katlanır. İncecik bir katlanma. Oraya yağmur damları yağar ve orada ufak bir birikinti olur. O birikintiden de çadır içeriye mutlaka su alır. Bu yüzden arkadaşlar çadır gererken, özellikle kışın çadır gererken epey zımba gibi oldu dememiz lazım. Çadır işi bittikten sonra zımba gibi oldu dememiz lazım ki güvenilir bir şekilde yatalım ki bugün de hava kapalı, rüzgar da epey var. Tahminimce hiçbir şey olmayacaktır ama yine de işte bütün iplerini ben elimden geldiğince geriyorum ki iş bittiğinde zımba gibi oldu diyorum. Bütün bu durumlarda tabii ki biraz külfeti artırıyor. Ne gibi? Öncesi dediğim gibi ağırlık, ekstra bir ağırlık oluyor. Yaz yürüyüşü gibi olmuyor, ekstra bir ağırlık oluyor. Ama bunu da artık kışın biraz daha sakin oluyor. Yağmurda yürümek daha hoş, daha güzel bir şey. Sizlere de çok güzel içerikler çıkacak eminim. Yağmurda yürümek daha keyifli bir şey. Bu yüzden kışın yürümeyi tercih ettik diyebiliriz.
Şimdi bir tane mikrofonum var burada, Boya VM3D. Nasıl bilmiyorum, ses kalitesi güzel mi değil mi? Bunu yoruma yazarsanız çok sevinirim. Çünkü hep böyle bir şey diyordunuz ya, ses sorunu, ses sorunu, artık bunun çözülmüş olması lazım. Yaklaşık 20 metre menzili vardı. Onu da şöyle biraz açılarak bakalım buralardan da sesi gayet berrak, gayet düzgün alıyor mu? Şöyle bir bakalım. Ta buralardan acaba şu an sesimi alıyor mu? Çok merak ediyorum. Daha doğrusu az önceki gibi kaliteli alıyor mu? Çok merak ediyorum. Ses testimizi yaptıktan sonra arkadaşlar bu çadırımızın 5 mevsim olduğunu nereden anlıyoruz mesela? Bakın burada kar etekleri var. Taban kalınlığı, dış branda kalınlığı ve kar etekleri. Çadırın 5 mevsim olma olayı budur. Yani kar eteği yoksa 5 mevsim bir çadır diyebilir miyiz ona? Diyemeyiz. Çünkü bu gördüğünüz etekler karlı bölgede çok işe yarar. Kışın gezdiğimiz için bizde kar eteği olması gerekiyor dedik. Çünkü bu rüzgarı da çok engeller. Şimdi senin kafan şuraya geliyor ya mesela. Bu rüzgarı da çok engeller iyice gerildiğinde. Bla bla tarzında şeyleri var, avantajları var. Ama ona göre de tabii ki ne? Ona göre de ağır arkadaşlar. Çantam şu an nereden baksanız 17 kilo, 18 kilo civarında. Bunu tartmayı da çok istiyorum. Tartı bulamadım. Ama 20'ye dayanıyor desem yeri var yani. Ağır bir çadır, ağır bir uyku tulumu. Kıyafetlerim 2 ay boyunca yolda olacağım malum. Kıyafetlerim, montum vesaire vesaire. Artı çekim ekipmanlarım 20 kiloya geldim sayılır. Yani çanta bayağı yerinden kalkmıyor. Tek elle kaldırabileceğim bir çanta değil. Ama işte bu da kışın Likya'yı bir görün istedim efendim. Kışın Likya'yı bir görün. Bakın nasılmış nasıl değilmiş. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın burada böyle güzel güzel sessiz sessiz yürüyebiliyorum. Hatta mikrofonla konuşuyor olmasam, ortam sesini alıyor olsam kuş seslerini de şu an duyabilirdiniz. Likya turunu işte kışın yürümenin avantajı diyorum ya, bak şu görüntü yazın çok görebileceğin bir görüntü değil. Şu anda bir cennet koyundayız. Normalde burası epey kalabalık olur. Ya, kıyamet kopar burada. Şu an cumartesi, yarın pazar. Kıyamet kopar burada bugünlerde. Ama şu an birkaç arabayız. Onlar da bizi uğurlamaya geldiler. O yüzden yani gayet sessiz sakin bir yolculuk olacak. Böyle bol doğalı bir yolculuk olacak. Bizi yolcu etmeye gelen arkadaşlarımı da size göstereceğim. Şimdi gelin size cennet koyunun şöyle bir hakikaten cennet olduğunu göstereyim efendim.
Gücenme hey Sofu Baba, gücenme hey Sofu Baba. Biz aşığız kör değiliz, ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, giden derviş gören hacı. Ho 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 meyhaneci, şarabın bugün çok acı. İnsanlar Kabe misali, giden derviş gören hacı. Adem olan Adem sever, Adem olan Adem sever.
Bir kere daha büyük, bir kere daha büyük. Sonra da münasip bir yerine.
Adalete boyun eğer, kul hakkı dünyayı değer.
Tamam mı?
Cahile uyar değiliz, kul hakkı dünyayı değer.
Defol, bu sefer sahiden kovdum seni.
Biz cana kıyar değiliz.
Sen kovmadın, ben istifa ettim.
Hudey hudey pir aşkına, biz içeriz yar aşkına.
İşsiz kalırsan gel İstanbul'a, yanımda iş veririm. Ringo İstanbul.
Adaletsiz padişahın canavar girsin köşküne.
Tövbe estağfurullah.
Ho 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 meyhaneci, şarabın bugün çok acı.
Çak çak çak, kafamız şişti be.
İnsanlar konar göçerler, giden derviş gören hacı.
At şu jikleti ağzından. Biz vahşi batıda sakız çiğneriz. At şunu ağzından Allah aşkına.
Çadırıma girdim. Şu anda yağmur yağıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Çıtır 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 çıtır. Harika. Çok özlemişim bunu. Çok. Çadırda böyle yatıp yağmurun böyle o kadar yakınıma yağdığını bilmek gerçekten çok güzel. Şimdi yastığımı şişireceğim. İki nefeste. Nefesi kuvvetli bir insanım. Uyku tulumuma girdim. Şimdi hırkam falan var. Bunları da uyku tulumunun içine sokacağım. Hem içerideki boşluğu alsın hem de sabah kalktığımda böyle sıcak sıcak kıyafetlerimi giyeyim. Pantolonumu falan da sokuyorum araya. Sabah kalktığımda böyle sıcak sıcak kıyafetlerimi giyeyim diye. Oh! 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 Velhasıl gençler, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Artık videolarımız biraz daha böyle anladım mı? Biraz daha böyle adrenalini yüksek olacak. Burası domuzluk bir bölge bu arada. Gece domuz gelirse ben hemen flaşı yakar çekerim size. Onu da bir sonraki videoya aktarırız. Kendinize iyi bakın. Ses nasıl geliyordu? Şu an değil. Şu an telefondan alıyorum. Sabah çektiğim, bu çadırı çektiğim esnada ses nasıldı? Bunu da yoruma yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.